Teknolog YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere fiyatı dört bin ila beş bin T L arasında değişen alınabilecek tavsiye ettiğimiz dizüstü bilgisayarları inceleyeceğiz. İlk bilgisayarımızdan başlayalım. Değerli dostlar, ilk bilgisayarımız Acer, Acer Aspire beş serisinden gelmektedir. Hemen aşağı doğru inelim. İlk önce fiyatına bakalım. Fiyatı dört bin doksan dokuz T L'lik bir fiyat. Hepsi burada görünmekte. Tabii ki artı kargo olarak geçiyor. Aşağıda ise Morhipo'nun dört bin iki yüz lira ve ücretsiz kargo olarak da alabilirsiniz seçenek olarak. Son altı aylık fiyat değişimine baktığımız zaman son günlerde fiyatın arttığını görmektesiniz. Aşağı doğru inelim ve teknik değerlere bakalım. Bilgisayarımızda işletim sistemi mevcut değil arkadaşlar. on dört inçlik bir ekran boyutu var. Full H D bir ekran çözünürlüğü görmektesiniz. I P S bir panel kullanmaktadır. İşlemci olarak ise Intel işlemci i üç onuncu nesil ve G bir işlemcisini grafik işlemcisinin içinde barındırmaktadır. İşlemcimizin temel frekans değeri bir nokta iki gigahertz'den üç nokta dört gigahertz'e kadar çıkmaktaymış. Sanal işlemci olarak dört tane, normal işlemci çekirdek olarak ise iki tane, toplamda altı tane çekirdeğin olduğunu görmektesiniz. dört megabaytlık cache belleği olan bu bilgisayarımızın işlemcisi on nanometrelik bir transistör, yani yarı iletken boyutuna sahip, mesafesi olarak değildir, bu boyuttur arkadaşlar. İşlemcimiz aynı zamanda on beş wattlık bir elektrik güç kullanmaktadır. Bilgisayarımızın RAM'i ise sekiz gigabaytlık D D R dört teknolojisini kullanıyor. Hard disk olarak ise iki yüz elli altı gigabaytlık N V M E hard diske sahip. Dahili bir ekran kartı var ama harici bir ekran kartı mevcut değildir. Pil olarak lityum iyon pilini kullanıyor. Arayüz olarak ise bağlantı olarak gigabitlik bir R J kırk beş yani Ethernet yani network bağlantısı var. Bluetooth'umuz var beş sıfır versiyonu ve Wi-Fi altı sıfır A X olarak karşımıza çıkan bu bilgisayarımızda aynı zamanda dahil olarak Intel'in Ultra H D grafik kartı üzerinde barındırmaktaymış. Bu bilgisayarımız dediğimiz gibi gayet de uygun, hoş, alınabilecek tavsiye ettiğimiz ilk bilgisayarlardan arasında yerini almaktadır. Sıradaki bilgisayarımız H P iki yüz elli G sekiz diye geçiyor arkadaşlar. Bu arada bütün kodları zaten açıklamada yazacağız. Mutlaka oradan da bakabilirsiniz. Bu bilgisayarımızın fiyatına bakalım. dört bin dört yüz liralık ücretsiz kargoyla Amazon nokta com nokta tr'den satın alabiliyormuşuz. Aşağı doğru inelim. Son altı aylık fiyat olarak skalasında herhangi bir pik veya düşme ya da artış söz konusu değil. Aslında yatay seyrediyor. Teknik değerlerine bakalım. M S DOS olarak geliyor. Yani üzerinde Windows yok arkadaşlar. on beş nokta altı inçlik bir ekran boyutu var. Full H D iki yüz elli nitlik bir parlaklığa sahip. İşlemci olarak Intel i üç on birinci nesil ve G dört işlemcisini kullanıyor. dört nokta bir gigahertz'lik arttırılmış yani turbo olarak bir frekans değerine sahip. Toplamda altı tane çekirdeği var. altı megabaytlık cache belleği var. on nanometrelik bir transistör yani yarı iletken boyutu var. yirmi sekiz wattlık da bir elektrik tüketimi söz konusu. Aynı zamanda RAM olarak ise sekiz gigabaytlık RAM iki bin altı yüz altmış altı megahertz'lik frekansa sahip, D D R dört teknolojisini kullanıyor. Ha, bu da çok güzel bir şey. İki tane RAM soketi varmış ama E, şu değer yazmıyor. Tek sekiz mi var, iki tane dört mü var? Bunu mutlaka alacak arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde mutlaka alacağı yere sormalarını öneriyoruz. Depolama olarak iki yüz elli altı gigabaytlık M iki hard disk üzerinde barındırmaktaymış arkadaşlar. Harici bir ekran kartı mevcut değil. Hemen bakalım, pil olarak lityum iyon pilini kullanıyor. üç hücreli kırk bir watt saatlik yedi yüz yirmi p'likte bir web kamerası üzerinde barındırıyor. H D M I çıkışı var, Gigabit Ethernet var, dört nokta ikilik bir Bluetooth ve Wi-Fi dört var. Wi-Fi dört bana düşük geldi tabii ki. on birinci nesil işlemciler için Ultra H D grafik kartı var üzerinde arkadaşlar. Bu bilgisayarımıza yine tavsiye ettiğimiz, alabileceğiniz, sizlere önerdiğimiz bilgisayarlar arasında yerini almaktamış. Sıradaki bilgisayarımız yine H P markasından on dört S diye geçiyor. Bu model üzerinden yine dediğim gibi bütün kodları açıklamada yer alacaktır. Hemen fiyata bakalım. dört bin dört yüz doksan dokuz, yani dört bin beş yüzlük bir fiyat. N on bir nokta com'dan da alabiliyoruz. Ücretsiz kargo olduğu için N on bir nokta com daha uygun geliyor. Son altı aylık fiyatlara baktığımız zaman fiyatlarına tabii ki, e, yüksek bir artış söz konusu görülmektedir. Aşağı doğru inelim teknik değerlerine. Bilgisayarımıza Windows mevcut değil. on dört inçlik bir ekran boyutu var. Full H D, iki yüz elli nitlik parlaklığa sahip. S V A bir panel kullanıyor arkadaşlar. Aynı zamanda işlemci olarak Intel i üç on birinci nesil ve G dört işlemcisini kullanıyor. dört nokta bir gigahertzlik bir frekans seyrine sahip. sekiz gigabaytlık RAM'i var. iki yüz elli altı gigabaytlık M iki, M iki hard diski sahip arkadaşlar. Aşağı doğru inelim, biraz videomuzu kısa tutalım ve hızlandıralım istiyorum. Lityum iyon bir bataryasına sahip. Üzerinde bir H D bir web kamerası var. Wi-Fi beş, Bluetooth beş kullanmaktadır. Yine bu bilgisayarda alabileceğiniz, tavsiye ettiğimiz bilgisayar arasında da sizleri bekliyor arkadaşlar. Sıradaki bilgisayarımız yine H P markasından geliyor. on beş S diye kodundan geliyor. Fiyatına bakalım. dört bin beş yüz on bir liralık bir fiyat var. N on bir nokta com'da bu fiyata ücretsiz kargoyla satın alabiliyoruz. Son altı aylık fiyata baktığımız zaman bir dört bin beş yüz seksen sekizden dört bin beş yüz on bire kadar düşmüş. Yani pek fazla bir, e, düşüş ya da artış söz konusu değil. Sadece yatay gidiyor arkadaşlar. Teknik değerlerine bakalım. Windows yok. M S DOS geliyor. on beş nokta altı inçlik bir ekran boyutu var. Full H D arkadaşlar. iki yüz elli nitlik bir parlaklığa sahip. İşlemci olarak Intel i üç on birinci nesil ve G dört son eklerine sahip. RAM olarak sekiz gigabayt, hard disk olarak iki yüz elli altı gigabaytlık S S D kullanıyor. M iki olduğu yazmıyor. Harici bir ekran kartı mevcut değil. Pil olarak lityum iyon pili sahip. H D M I dört nokta bir nokta dört B versiyonu kullanıyor. Bluetooth dört nokta iki ve Wi-Fi beş sıfırı kullanıyor. Bu bilgisayarımıza yine bu bilgisayarımıza tavsiye ettiğimiz, alabileceğiniz bilgisayarlar arasında yerini almaktadır. Bir sonraki bilgisayarımız Dell Vostro on beş diye geçiyor dostlar. Hemen bakalım, fiyatı dört bin beş yüz seksen dokuz liralık bir fiyat Trendyol'dan satın alabiliyoruz. Teknik değerlerine inmeden önce bakalım, altı aylık fiyatta beş bin üç yüzden dört bin beş yüze kadar. Ya şuradan ilk çıktığı zaman muhtemelen ondan sonra yatay seyretmiş. Hemen teknik değerlerine bakalım. M S DOS var. Üzerine Windows yok. on beş nokta altı inçlik bir ekran boyutu var. Full H D arkadaşlar.
W V A paneli kullanmaktadır. İş-, İşlemci olarak i üç on birinci nesil ve G dört son ekine sahip, sekiz gigabaytlık RAM'i var. iki yüz elli altı gigabaytlık S S D görülmektedir. Aşağı doğru indiğimiz zaman harici bir ekran kartı mevcut değil. Pil olarak üç hücreli bir pil ve yedi yüz yirmi p'likte bir web kamerası var. H D M I bir nokta dört, aynı zamanda gigabit bir Ethernet var. Bluetooth beş sıfır ve Wi-Fi beş sıfır olan bu bilgisayarımızda yine sizlere tavsiye ettiğimiz, alabileceğiniz listeler arasında yerini almaktadır. Değerli dostlar, bu listeyi oluştururken yaklaşık olarak iki yüz tane bilgisayardan seçimi yaptık. Tabii ki buradaki, e, kriterlerimizi şöyle söylemek istiyorum. E, hem işlemcileri uygun olsun, hem RAM'i minimum sekiz gigabayt olsun, hem ekran çözünürlüğü ise minimum Full H D olsun diye baktık. Daha düşük fiyatlı bilgisayarlar mutlaka var. E, ama bu dediğimiz kriterleri maalesef karşılayamadığı için listemize yer almamaktadır. Sıradaki bilgisayarımız yine Dell Vostron bir bilgisayar, üç bin beş yüz'e geçiyor arkadaşlar. Fiyatı sadece bir yerde görünüyor. Hepsi burada da dört bin sekiz yüz liralık bir fiyat var artık kargoyla. Fiyatlar altı aylık süre içerisinde pek değişiklik söz konusu değil. Üzerinde Windows on işletim sistemi var. on beş nokta altı inçlik bir boyut var. Full H D R, altmış hertzlik frekansa sahip iki yüz yirmi nitlik ekran parlaklığı var. W V A panele sahip arkadaşlar. Aynı zamanda işlemci i üç on birinci nesil G dört son ekine sahip, sekiz gigabaytlık RAM'i var. iki yüz elli altı gigabaytlık M iki N V M E hard diskine sahip. Harici bir ekran kartı mevcut değil. Pil olarak lityum polimer yeni bir teknolojidir arkadaşlar ve bu üç hücreli kırk iki watt saatlik diye geçiyor. yedi yüz yirmi p'likte bir ekran web kamerası mevcut. Aynı zamanda gigabit Ethernet üzerinde mevcut arkadaşlar. Bu bilgisayarda alabileceğiniz ve tabii ki bizlerin sizlere tavsiye ettiğimiz bilgisayarlar arasında yerini almaktadır. Sıradaki bilgisayarımız yine Dell Vostro'dan sahip arkadaşlar. Bunların hepsi birbirine benziyor diye yanılmayın. Son, şuradaki kodlarla, e, aralarındaki farklar birbirine, e, ayırıyor, öyle söyleyebiliriz. Hemen bakalım, fiyatı dört bin dokuz yüz on beş liralık bir fiyat var Trendyol'da. Son altı aylık fiyata baktığımız zaman altı bin liradan fiyatı dört bin dokuz yüze kadar düşmüş durumda. Teknik değerlerine bakalım. Üzerinde Windows mevcut değil. on beş nokta altı inçlik bir ekran boyutu var. Full H D W V A paneli kullanıyor. İşlemci olarak yine i üçün on birinci nesil ve G dört son ekine sahip arkadaşlar. sekiz gigabaytlık RAM'i var. Üzerinde bir terabaytlık bir hard disk var. Muhtemelen beş bin dört yüz R P M mekanik bir hard disk bu. Ve tabii ki iki yüz elli altı gigabaytlık bir S S D üzerinde barındırmaktadır. Harici bir ekran kartı mevcut değil. Gigabit Ethernet'e sahip, H D M I bir nokta dört bir bağlantı var. Bluetooth beş sıfır ve Wi-Fi beş sıfır olan bu bilgisayarımızda Yine sizlere tavsiye ettiğimiz bilgisayarlar arasında yerini almaktadır. Arkadaşlar, kanalımızı her zaman büyütmek için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. O yüzden abone olup like atmayı, videolarımızı sonuna kadar izleyip sorularınız varsa sorularınızı yazabilirsiniz, yorumlarınız varsa yorumlarınızı yazabilirsiniz. Hemen sıradaki bilgisayarımıza gelelim. H P'nin on beş S serisinden geliyor. En uygun fiyatı dört bin dokuz yüz kırk üç lira fiyatla n on bir nokta com'dan alabiliyoruz. Ücretsiz kargoyla. altı aylık fiyata bakalım. beş bin liradan yine dört bin dokuz yüz. Pek fazla bir fiyat değişikliği söz konusu olmamış. Üzerinde Windows mevcut değil. on beş nokta altı inçlik bir ekran boyutu var. Full H D iki yüz elli nitlik bir ekran çözünürlük parlaklığına sahip. İşlemci olarak Intel'in i üç on birinci nesil G dört işlemcisini kullanıyor. Sonraki sahip sekiz gigabayt RAM'i var. beş yüz on iki gigabaytlık S S D görünüyor. N V M mi yoksa normal iki buçukluk mu yazmıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu tip soru işareti olanlar durumlarda mutlaka alacağınız yerlere mutlaka bunları sormanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Hemen aşağı doğru inelim. Pil olarak lityum iyon pilini kullanıyor. yedi yüz yirmi p'lik bir web kamerası üzerinde barındırmakta. Bluetooth dört nokta iki, H D M I bir nokta dört B versiyonu var ve Wi-Fi beş sıfıra sahip olan bir bilgisayarımıza yine sizlere tavsiye ettiğimiz alabileceğiniz bilgisayarlar arasında yerini almaktadır. Arkadaşlar, Dell Vostro'nun yine başka bir laptopu. Çok Dell var, çok H P var. Çünkü piyasada fiyatlar çok arttığı için maalesef eliye eliye bu kadar bilgisayar karşınıza çıkartabildik. Hemen bakalım, bu bilgisayarımız dört bin dokuz yüz altmış beş liralık ücretsiz kargoyla Trendyol'dan satın alabiliyoruz. altı aylık fiyatı altı bin liradan şu anki fiyatı dört bin dokuz yüz beş bin civarına yerleşmiş durumda. Teknik değerlerden önce Windows olmadığını söylüyorum. Ekran olarak on beş nokta altı inçlik Full H D W V A panele sahip, işlemci olarak Intel'in i üç on birinci nesil G dört işlemcisini kullanıyor. sekiz gigabayt RAM'i var. beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D üzerinde barındırmakta. üç hücreli kırk iki watt saatlik bir pil var. yedi yüz yirmi p'likte bir kamera söz konusu, web kamera. H D M I bir nokta dört var. Gigabit bir Ethernet var arkadaşlar. Bluetooth beş sıfır ve Wi-Fi beş sıfır olan bu bilgisayarımıza yine bu liste üzerinde sizlere tavsiye ettiğimiz bilgisayarlar arasında yerini almış durumdadır. Ve son bilgisayarımız arkadaşlar dört bin ila beş bin arasında kritere sahip olduğunu söylemiştik. Teknolog YouTube kanalı olarak sizlere bu bilgisayarları belirttiğimiz fiyat arasındaki kriterler olan bu bilgisayarları gösterdik. Dediğim gibi keyfe keder seçilmiş olanlar, olanlar değil, e, tamamıyla e, paranızın hakkını verebilecek bir e, liste haline getirmeye çalıştık. Umarım güzel bir videolar serisi devam ediyordur. Hoşlanarak da izlediğinizi düşünüyoruz. Arkadaşlar H P'nin on yedi diye geçiyor. Bütün kodları dediğim gibi yoruma açıklamaları yazacağız. Hemen bakalım, fiyatı beş bin lira, sadece bir yerde var. O da n on bir nokta com'da, kargo dahilmiş. Fiyatlar herhangi bir değişik söz konusu olmamış son altı ayda.
Bakalım arkadaşlar, e, üzerinde Windows mevcut değil. Ekran boyutu olarak on yedi nokta üç inç Full H D, iki yüz elli nitlik bir parlaklık I P S bir ekran paneli kullanıyor. İşlemci olarak on birinci nesil G dört son ekine sahip, sekiz gigabaytlık bir RAM'i var ama dört, üç bin iki yüz megahertzlik. Bu arada bilginiz olsun, diğerlere gibi düşük değil. iki bin altı yüz altmış altı değil, üç bin iki yüz megahertzlik, bu da iyi bir değerdir. iki yüz elli, iki yüz elli altı gigabaytlık M iki, e, M iki N V M E hard disk'ine sahip arkadaşlar. Aşağı doğru inelim. Hemen bakalım, bir nokta dört H D M I var B serisinden, beş nokta iki Bluetooth ve Wi-Fi altı var arkadaşlar. Dahili bir ekran kartı zaten üzerinde mevcut. Aynı zamanda lityum iyon bir pil, e, görünüyor. üç hücrelik kırk bir watt saatlik bir bilgisayar arkadaşlar. yedi yüz yirmi p'likte bir web kamerası görünüyor. Bu da sizlere tavsiye ettiğimiz bilgisayarlar arasındaki son bilgisayarda. Umarım bu liste sizi tatmin edebilecek bir liste haline gelmiştir. Tabii ki sizler de kendi listelerinize bakabilirsiniz. Amacımız sizlere nokta atışı aradığınız fiyat aralığındaki ürünlere ulaşmanızı sağlamaktır. Bizi izlediğiniz için Teknolog YouTube kanalı olarak bizlere misafir olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Esen kalın.